Arkadaşlar merhabalar, İbrahim Gür kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar sizlerle yine toplumumuzun önemli bir kesimini ilgilendiren bir konuda sohbet etmek istiyorum. Gün içerisinde negatif insanların bize doğru akan yansımalarından nasıl korunabiliriz? Arkadaşlar bir biyoenerji hocası olarak sizlere basit ve kolay bir yöntemle negatif enerjilerden korunma kalkanı oluşma tekniğini aktarmak istiyorum. Öncelikle uyarıcıların, yani gün içerisindeki gürültü ve ses dalgalarının, görsel dalgaların olmadığı sakin bir ortamda ve oturarak. Bunun mümkün olmaması durumunda ise arkadaşlar her şekilde, yani oturarak veya ayakta bu çalışmayı yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar önce yapacağımız çalışmayı anlatacağım. Sonra beraber bunu uygulayacağız. Önce sakince burundan nefes alacağız birkaç saniye. Bekleyeceğiz ve onu sakince vereceğiz arkadaşlar. Burnumuzdan sakince nefesimizi alıyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz ve daha sonra nefesimizi veriyoruz. Arkadaşlar nefes alırken kainatın bize sunmuş olduğu harika enerjisini bedenimize ve ruhumuza aldığımızı imgeliyoruz. Nefesimizi verirken ise içimize biriken travmaların, acıların, ağrıların, her türlü negatif yansımaların, bedenimizdeki tüm blokajların, hastalıklar ve ağrıların, her türlü negatif birikimin bedenimizden çıkışını imgeleyerek nefes vereceğiz. Aynen böyle arkadaşlar. Şimdi sakince bunu uygulayalım beraber. Arkadaşlar nefesimizi aldık. Nefesin içindeki ruhu, güzelliği, şifayı ve enerjiyi bedenimizin, ruhumuzun, zihnimizin içine, ta hücrelerin en dibine kadar aktaracak şekilde imgeleyelim. Sakince bunu kabullenelim arkadaşlar. Duyguyu yaşayalım. Sakince bekliyoruz. Akan ışıltıyı evet, kabullenerek şükran duygusuyla bekliyoruz arkadaşlar. Ve şimdi bu nefesin arta kalan, bedenimizin biriktirmiş olduğu her türlü negatif yargı, algılar, acılar, travmalar, basınçları imgeleyerek siyah lekeler halinde arkadaşlar burnumuzdan dışarı atalım.
Sakince bekliyoruz. Şimdi tekrar nefes alıyoruz. Evet. Sakin bir şekilde tekrar aynı duyguları ruhumuzda hissetmeye çalışıyoruz. Mis gibi enerjinin ve ışığın, mis gibi enerjinin ve ışığın ilmek ilmek bütün bedenimize akışını hissedelim arkadaşlar. Her bir hücremizde adeta bir bayram havasını imgeleyelim. Bu mutluluğu zihnimizde ve duygularımızda yaşayalım. Sakince. Evet. Şimdi sakince arkadaşlar tekrar birikmiş olan negatif enerjileri burnumuzdan dışarı atarken akan şekilleri, akan objeleri hissedelim arkadaşlar. Ve son kez nefesimizi tekrar alıyoruz. Evet. Mis gibi gökkuşağı renklerinin bedenimizde, ruhumuzda, bütün hücrelerimize aktığını imgeleyelim. Duyguyu yaşayalım. Ve şimdi nefesimizi veriyoruz. Sakince gözlerimizi açabiliriz. Arkadaşlar bu çalışma bizi gün içerisindeki uyarıcı bant olan beta frekansından sakinlik, dinginlik, huzur ve emniyet frekansı olan alfa frekansına getirmiş olur. İşte tam da bu frekansa enerjinin akışı, bedenin ve ruhun kabullenişi çok da harika şekilde gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar iki avucumuzu birbirine sekiz on kez böyle sürtelim. Çok basınç yapmadan sakin bir şekilde. Aşağı yukarı, aşağı yukarı. Buna manyetize etmeleri arkadaşlar. Enerji kalkanı oluşturmak için lazım olan bir ilk çalışma bu. Sonra her bir elimizde diğer bileğimizi tutup ovalım arkadaşlar. Sonra diğer elimizde diğer bileğimiz ve ellerimizi yıkıyormuşçasına, ışıl ışıl bir enerji boyutunda yıkıyormuşçasına ovalım. Yeterince manyetize edelim ellerimizi. Çünkü enerji akışı harekete geçiyor arkadaşlar bu hareketlerle. Şimdi sakince öncelikle avuçlarımızı birbirine bakacak şekilde hissedelim. Avuçlarımızın içerisinde oluşan, akan o enerjinin titreşimlerini hissetmeye çalışalım.
Şu an bunu yapan sizlerde avuçlarınızda bir titreşim ve bir çekim gücü oluşacak. Bunu hissedebilirsiniz. İşte tam da bu enerjiyle çalışacağız arkadaşlar. Ve şu an sakince, sevgi ve şefkatle enerji kalkanımızı örmeye başlıyoruz. Avuç içlerimiz dışa bakacak şekilde kollarımızı itiyoruz. Sonra arkadaşlar avucumuzdan akan enerjinin onun bilinciyle, farkındalığıyla başımızdan, ta yukarıdan, en yukarıdan olacak şekilde bir duvar örüyoruz. Avuç içlerimizden akan enerjiler arkadaşlar. Mis gibi. Onu hissederek, o enerjiyi akıtarak bir koza gibi arkadaşlar kendinizi emniyete alıyorsunuz. Olabildiğince ellerinizi açın. Yanlara bütün gidebildiği kadar gitmesi lazım. Ayak tabanınıza kadar arkadaşlar. Ayak tabanınıza kadar, yere kadar eğilip alan oluşturun. Ulaşamadığınız alanlarınız ise kozanın örüldüğünü imgeleyerek, bu hermetik felsefenin temel ölçüsü. Zihinde olan neyse aşağıda o olur çerçevesi içerisinde imgeleyerek arkadaşlar enerji alanınızı güçlendirin. Ona her rengi verebilirsiniz. Bilinçaltınız hangi rengin buradan avuçlarınızın akmasını istiyorsa arkadaşlar koruma kalkanınızı o renkte oluşturabilirsiniz. Güzelce örün. Boşluk kalmayacak şekilde örün. Kapatın gözlerinizi, bakın. Nerede boşluk var? Nerede incelik var? Orayı tekrar örün arkadaşlar. Bakın, enerji alanı bilinç seviyesinde çalışır arkadaşlar. Siz neye inanır ve ne şekilde yaparsanız ikinci alan o şekilde gerçekleşir. Sadece inanın ve bu uygulamayı yapın arkadaşlar. Evet. Oluşturmuş olduğumuz bu, oluşturmuş olduğumuz bu enerji alanına bizler görev de verebiliriz. Bu mis gibi alanı, mis gibi enerjiyle örürken arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. Ey benim harika enerji kalkanım, benim koruyucu meleğim. Ben senden tüm alanlarda, tüm zamanlarda bana yansıyan her türlü negatif yansımaların, algıların, tavır, davranış, büyü, sihir, kem gözlerin tamamını sahibine şifayla göndermeni istiyorum. Ve dışarıdan bana akabilecek her türlü güzel enerjilerin, güzel bakışların, iltifatların tamamını en güzel şekilde bedenime aktarmanı istiyorum diye enerji kalkanınızı arkadaşlar görev verebilirsiniz.
Evet, bütün yapacağımız sabah uyanırken ve mümkün mertebe gün ortasında arkadaşlar enerji kalkanınızı beslemek, tekrar örmek, tekrar güncellemek ve ona teşekkür etmek arkadaşlar. Bunu yaptığınız zaman günlük, haftalık, aylık süreçlerde enerji boyutunuzun, motivasyon gücünüzün çok daha farklı olduğunu hepiniz hissedeceksiniz. Şifa olsun. Lütfen takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.